Hocam sabah namazı kılmak için kalktık. Bir baktık ki güneş doğmasına son belki 10 dakika var. Namazı yetiştirmek için farza duruyor kişi. Fakat farza duruyor, selam verdiği vakit güneş doğmuş. Burada hocam namaz olur mu?
10 dakikada sünnet farzı kurtarır aslında. Belki işte atıyorum 3-4 dakika kalmış olabilir son vaktin çıkmasına. Sabah namazından sonra namaz yok. Sabah namazından sonra namaz yok. Yani öğle ikindi gibi değil. Mesela bir insan öğlenin son vaktine kalsa, iftitah tekbirini öğlenin vaktinde alsa, sonra ikindi girse. Tekbiri aldım, öğlenin vaktiydi. Namaza başladım, küt ikindi girdi. İkindi ezanı okudu. Bu adamın kılmış olduğu namaz olur, edadır bu. Kaza değil. Çünkü ilk başlamayı nerede aldı? Vaktin içinde aldı. Olması gereken yerde aldı. Niye? Sonrasında namaz var. Ama sabah namazdan sonra namaz yok. Bir vakitsizlik var. Bir namazsız bir vakit var orada. Farz namazı yok orada. Dolayısıyla sabah namazının güneşi doğunca, yani güneş doğdu, imsaktan bahsetmiyorum. Vakit çıkış güneşi doğdu, ce'e dediği anda eğer bu insan ikinci rekatta oturmuş teşehhüd okumamışsa o namaz gitti. Burada öğrenilmesi ve bilinmesi gereken mesele şudur. İkinci rekata oturdum. İkinci rekat ne demek? Sabah namazının son oturuşu. Sabah namazı iki rekat olduğu için son oturuşuma oturdum. Tahiyyat okumak vaciptir. Tahiyyat okuyacak kadar oturmak farzdır. Kaide-i ahire dediğimiz. Dolayısıyla bu adam teşehhüdü okumuş, sonra güneş ce'e demişse namazı olmuştur. Ama misal sabah namazının ikinci rekatının rükûsundayken vakit çıkmışsa o namaz gitti. O namaz olmaz. Ne yapılması lazım? Kaza edilmesi gerekmektedir. Tamam. Mesele budur. Çünkü namazın son rekatında oturmuşum, kaide-i ahire yapmışım. Teşehhüdü okumam vacip. Teşehhütten sonra geriye ne kaldı? Selam kaldı. Hanefi mezhebine göre selam vermek vaciptir. Ama bir şekilde namazdan çıkmak farzdır. Anlatabildim mi? Güneş doğunca ce'e deyince teşehhüdü de okumuşsam bir şekilde kendim namazdan çıkmış olduğum için namaz olmuştur. Buradaki kardeşimizin sorusu eğer teşehhüdü okumuşsa namaz olmuştur. Okumamışsa, teşehhüd kadar oturmamışsa namaz gitti.